Tabii ki eşimizin, dostumuzun, yakınımızın ilanı da geliyordu. Tanıdığımız insanların ölüm ilanını yaparken de e, duygusal anlar yaşan, yaşanıyor.
Zor. Peki bu anonsçuluk döneminde eş zamanlı mıydı nikah memuru yoksa birlikte?
Nikah ben o zamanlar kıymıyordum. Yani Kemal Bey komple bırakana kadar ben nikah kıymadım. Ne, nasıl işte Kemal Bey'e vekaleten birkaç e, istisnai nikah kıymışımdır. Ya, o izindedir, bir yere gitmiştir falan. Ama o bıraktıktan sonra aktif olarak nikah memurluğu yaptım.
O zaman ilk kıydığınız nikahı sorsam hatırlar mısınız?
Hatırlamıyorum. Ha, vekaleten kıymışımdır muhtemelen.
Anladım, doğru.
Evet, hatırlamıyorum.
O zaman şöyle de diyelim, bir nikah memuru olarak evet kelimesini duymak zamanla sıradanlaştı mı yoksa aynı heyecanı siz de hissettiniz mi?
Pardon, geriye dönelim. İlk nikahımı en yakın arkadaşımın nikahını kıydım. Firdevs'in nikahını kıydım, evet.
Öyle mi? Çok güzel, tamam.
Özel olarak e, rica etmişti.
Konuşmanız o anda hatırlamıyor tamam.
Hatta Tahsin Başkan'dan, ki eşinin de Tahsin Başkan akrabası, amcası oluyor. E, benim kıymamı çok istedi. Ayran evinde, eski ayran evinde ama bu değil. Ondan önce ilk ayran evinde orada kıymıştık.
Peki nikah memurluğu e, görevi size verildiğinde ne söyleyeceğinizle ilgili bir metin size verildi mi? Yoksa siz kendiniz mi araştırdınız?
Şöyle, evlendirme yönetmeliğinde e, evlenme metni belli.
Hı hı. Hı.
Evet, ama tabii ki onun üzerinde revize yapabiliyorsun. Ben de yaptım kendime göre.
Böyle hayır denir, şaka yollu bazen öyle denir ya, hayır bu geçersizleşiyor diye. Bu gerçek mi? Hep öyle derler ya.
E tabii, çünkü e, nihayetinde resmi bir işlem evlendirme yani e, ve kuralları var. Yani sulandırılmaya çalışanlar falan oluyor ama e, nihayetinde tabii ki hani şakaya da aldığın oluyor ama sonuçta resmi bir işlem, ciddi bir işlem. Sen o anda evet demek zorundasın ya da e, uzun bekletiyor. O zaman da kızıyordum. Özellikle <laughs> erkekler yaptığında kız evet diyor. Erkek uzun bir hani şaka yapıyor aklı sıra ama o kızın düştüğü duruma içten içe ben bile içerliyordum.
Siz oldu.
<laughs> Evet.
Şimdi tören esnasında yaşanan aksilikler oldu mu? Şahit gelmemesi gibi bir durum olabilir. Ya da aileler içinde bir gerginlik hissetmiş olabilirsiniz. Ya da size aksettirmiş olabilir.
Evet. Çok oldu.
Bu tarz böyle kişi önemli değil zaten.
Çok oldu.
Küçük bir yerde yaşadığımız için böyle birkaç hatıranız var mı bu konuyla ilgili?
Evet. Evet. Ee, yani tam nikah anında vazgeçenler, tam nikah anında hazırlamışken kütüğü, defteri, işte aileler kavga ediyor ya da çok oldu. Yani oldu.
Yıllar içerisinde nikah törenlerinde değişimler gözlüyor musunuz?
Büyükşehir oldu biliyorsunuz. Büyükşehir olması Balıkesir. Ee, bizim de Büyükşehir İlçe Belediyesi olmamızla birlikte eskiden muhtarlarda olan yetki köyler vardı ve nikah kıyma yetkisi muhtarlardaydı.
E, köyler de mahalle olarak tüzel kişilik, e, köylerin tüzel kişiliği kaldırılıp mahalle olunca e, Burhaniye Mahallesi ile Gürece Mahallesi aynı oldu ve dolayısıyla muhtarların yetkisi nikah memurlarına geçti. Yani ve birden e, kırk dört köye de iki belde siz e, gitmek zorunda kalıyorsunuz. Bir de mesela diğer ilçelerdeki nikah memurları gitmiyordu köylere. Düğünlere gitmiyor, köylere gitmiyor. Konuşuyoruz çünkü kendi aramızda. Çoğunluğu gidenler de olsa da ben kıyamıyordum insanlara.
Yani onlar sadece nikah salonunda mı kıyıyorlar?
Evet, genelde öyle. Ben kıyamıyordum çünkü yani insanın en özel olduğu an ve nasıl istiyorsa hani öyle geçirmeli.
Evet. Daha cesaret isteyebiliyor.
Ve ben ha, ben hani nikah salonunda özeniyorsa köylere de elimden geldiğince, yetişebildiğimce, çünkü tek nikah memuruyum, gitmeye çalıştım.
Daha herkese paylaşmak isteyebiliyor dediğiniz gibi.
Ama zorluklar çok yaşadım. E, düğünde nikah kıydığınız zaman özellikle yazın, kışın çok sıkıntı olmuyor ama dört nikah, beş nikah bir araya geliyor. Dediğim gibi hani e, ben gitmeye, insanların gönlünü yapmaya elimden geldiğince gayret ettim hep. Ama ne yapıyorsunuz? Çiftler geldiği zaman diyorsunuz ki benim bu akşam daha önce yedide nikahım var, yedi buçukta nikahım var, sizinkini sekizde kıyabilirim. Dolayısıyla yarım saat, bazen on beş dakikaya bile düşüyor. Boşluklar vererek herkesin o zaman dilimi içinde, çünkü kısıtlı bir zaman dilimi var, yapmaya çalışıyorsunuz, kıymaya çalışıyorsunuz. Bazen şehirdekini kıyıp köylere gitmeye çalışıyorsunuz. Ama şimdi düğüne gittiğiniz zaman çiftler tamam diyor, biz onu işte orkestraya bildiririz, organizasyoncuya bildiririz. Ama düğüne gittiğiniz zaman işin rengi değişiyor. E, hava kararmadı, misafirimiz gelmedi, beklememiz lazım e, gibi. Ama diyorsunuz işte benim başka nikahım var. E, tamam tamam geliyorlar, beş dakika daha falan derken sonra orkestra e, çıkıyor sahneye. E, orkestranın bir tane e, o akşam bir tek o düğün için anlaşıyor. Oraya çıkacak. Onun bir tane iş ama senin durumun öyle değil. Beş tane atıyorum nikahın var. Ama diyor ki işte ben önce şarkı söyleyeceğim. Slow'la girmek istiyorum. Arkadan işte bir tane dans yapsın çift. Ondan sonra nikah kıyalım. Tabii söylüyorsun. E, tamam diyorlar. Bakıyorsun dansa çıkıyorlar. Sen o zaman böyle sinir oluyorsun. Yani içten içe. Çünkü hani kendi, ben bekleyeyim. Bir saatte bekleyeyim. Ne olacak yani işim yoksa beklerim. Ama karşı tarafa ayıp. Karşı taraf seni bekliyor. Hani onlar da nikah için bekliyorlar. Bir tane nikah memuru var.
O durumlardan sıkıntı çektim. Çok yaşadım sıkıntılar.
Bazen dediğiniz gibi onlarca nikah kıydınız. O enerjiyi ve ses tonunu. Sonuçta benzer şeyleri tekrarlıyorsunuz. Farklı kişiler de olsa onların birer tane nikah kıyılıyor ama siz günde on tane nikah kıydınız.
Evet. Hı hı.
O enerjinizi ve sesinizi nasıl tazeliyordunuz?
O gençlerden, nikah kıydığım insanlardan aldığım enerjiyle.
Ama olumsuzluklar da yaşıyorsunuz.
Çünkü tabii ki yaşadığım olumsuzla, olumsuzluklar da olsa yine de o akşam çok özel bir ana tanıklık ediyorsunuz.
Onlar da gelip geçiyor olabilir.
Yani aslında çok güzel zorlukları olmasına rağmen nikah memurluğu çok güzel ve e, kutsal bir şey gerçekten. Çünkü insanların en özel anı ve siz o en özel anda e, bir birleştiricisiniz.
Birleştiricisiniz aslında.
Hatta şimdi yıllar geçmesine rağmen e, bir yere gidiyorum, işte hatırladın mı sen abla, sen benim nikahımı kıymış. O kadar hoşuma gidiyor ki çoğunluğu da hatırlamıyorum. Çünkü yüzlerce hatta binlerce nikah kıymışım. Hani önceden tanımıyorsam genelde hatırlamıyorum açıkçası. Ama hani tanıdığım, bildiğim insanları tabii ki e, hatırlıyorum ama hatırlamadığım da çok olsa onların beni hatırlaması, güzel anması. Ya zaten her işte öyle değil mi?
Evet.
Hoş bir seda bırakmak gerek geriye.
Evet.
Ben de hani hoş bir seda bırakabildiysem insanların o en mutlu, en özel anında ne mutlu bana.
Peki yeni evlenecek çiftlere o masaya oturdukları an için bir tavsiyede bulunur musunuz? Çünkü heyecanlı olan bir çiftle karşılaşmış olabilirsin, gergin bir çiftle de karşılaşmış olabilirsin.
Evet.
Aslında daha olgun baktığınızda çok değmeyecek, o ana en azından olumsuzluk yüklemeleri gerekmiyor gibi düşündüğünüzde ne söylersiniz?
Evet. O e, ne olursa olsun, e, ne olumsuzluk yaşarlarsa yaşasınlar, masada gülümsesinler. Çünkü her şey bitiyor dediğiniz gibi geriye dönüp baktığınız zaman incir çekirdeğini doldurmayacak bir şeyi kafaya taktığınızı anlıyorsunuz ama o an tabii ki o sizin için en dünyanın en önemli meselesi. Ama ne yapıyorsunuz? Anılarınızda o an senin e, yüz ifaden düşük ya da fotoğraflarda ya da işte kameraya alınıyorsa kamerada size o şekilde ileriye taşınıyor.
Yüz ifadesi.
Ama her şeye rağmen elinizden, evet, bir elinizden geldiğince gülümsemeye çalışın derim ben.
Ayrıca o anı da hatırlatmış oluyor. Küçük bir ilçede yaşadığımız için belediye başkan yardımcılığı yaptığınız dönemde insanların size derdini de söyleme anlamında çok ulaşılabilirsiniz.
Evet. Evet. Hı hı.
O anlamda birinin ablası, birinin komşususunuz ama resmi de bir kimliğiniz var.
Tabii. Evet.
Bu dengeyi nasıl sağladınız, size nasıl dönüşler oldu, sizden istekler muhtemelen olmuştur ve e, o dönemde Gece yarısı telefonunuz çaldı mı ya da kapınız çaldı mı, derdim şudur diyen oldu mu?
Evet. E, gerçekten küçük bir ilçede yaşıyoruz ve ben çok seviyorum Susurluk'u. Ben e, küçük ilçede yaşamayı da seviyorum. Çünkü evden işe, işe gidene kadar herkesle selam vermeyi, kolay gelsin demeyi, ayaküstü konuşmayı, ben bunları seviyorum. Susurluk benim için bu en önemlisi. E tabii yani konumunuz, makam ne olursa olsun bunu da söyleyeyim, her şey gelip geçici. Ben işte anonsları yaparken de insanlara yardımcı olmayı seviyordum. Baş, nikah memuru yaparken de seviyordum. Ee, başkan yardımcılığı yaparken de hani altta olmanızın, üstte olmanızın bana göre çok bir önemi yok. Gene makamlar bitiyor, mevkiler bitiyor, görevler bitiyor. Yarın emekli olacağım, ben e, kenara çekileceğim. Ama insani ilişkiler küçük bir yerde yaşadığımız için devam edecek. Eğer Allah ömür verirse, sağlık verirse burada yaşanacağız, burada öleceğiz yani. Ve e, Susurluk'tan e, gitmeyi de düşünmüyorum. Buradayız, Susurluk'tayız. Yani birbirimize e, yardımcı olmak gerekiyor. Yani makam, hangi makamda, mevkide olursak olalım. Ben e, tabii gece de arayan oldu, evime de gelen oldu, kapıma da gelen oldu. Ama hiç e, de gocunmadım da, e, rahatsızlık da duymadım insanlardan. E, yardımcı olabiliyorsan zaten ben belediyeciliği e, şöyle görüyorum. İnsanların belki elimizden geldiği oluyor, gelmediği oluyor. Her işi de halledemiyorsunuz. Yani sizin ya da sizin yetkinizde olmayan bir şey oluyor. Sizin halledemeyeceğiniz bir konu oluyor. Ama önemli olan o insanların işini göremesiniz bile, hani elinizden gelmeyen sebeplerle o insanın sizin yanınızdan yine de e, mutlu ayrılması, yani gülerek ayrılması. Önemli olan belediyeciliğin aslında püf noktası bu. İnsanların da sizden zaten bir şey beklediği yok. Siz de işinizi göremeseniz de dediğim gibi onlara e, derdini dinleyip onlarla sohbet edebiliyorsanız, çay kahve içebiliyorsanız orada e, güzel ayrılmasını sağlıyorsanız belediyecilik de bu. Belediyeciliğin bana göre özü bu.
Aslında bunu idrak etmek, evet.
İnsanları memnun etmek ve biz e, hani ne diğer resmi kurumlara benzeriz, e, ne başka bir şeye benzeriz. Belediye demek halkın yeri demek yani. Herkes oraya gidip işi olmasa da bana göre çay içebilmeli birinin yanında, kahve içebilmeli, derdini rahat anlatabilmeli.
O zaman kapılar açık olmalı.
Tabii ki kapılar açık olmalı.
Halkın içine karıştığınız zamanlarda Aldığınız olumlu ve olumsuz tepkiler oluyor muydu? Ve küçük bir ilçede bu görevi yapmanın aslında bu ilçeye de bir sorumluluk borcu olduğunu düşünüyorum ben. Belediyede çalışan herkesin.
Evet, evet.
O yüzden aslında sizin dediğiniz gibi insan olma, hani o etiketin içine bürünmeme anlamında sizin bunu idrak etmiş olmanız da herkesin idrak ettiği anlamına da gelmiyor ne yazık ki. Ee, bununla ilgili bir insan kaynakları departmanınız da var mı?
Evet.
Hani belediyecilikle alakalı size neler yapmak gerekiyor?
Var. Aha. İnsan Kaynakları Departmanımız var. İşte norm kadro çıktıktan sonra zaten bir sürü müdürlük oldu. Herkes işte görev tanımları değişti falan. Ee, ayrı birimlerimiz var. Ve e, insanlığın zaten hep içindeyiz. Küçük yerde olduğumuz için öyle e, her yerde ulaşılabilir olması gerekiyor insanlara belediyeci olarak, belediyeci olarak. Ben o yüzden e, şu an işte belediyecilerin aslında insanları tanıyan, bilen, insanlardan ve insanları seven insanlardan olması gerektiğine inanıyorum. E, şöyle dedi, diyeyim, dedim ya hiç aklımda belediye, zaten on dokuz yaşındayım, okulu bitirmişim, gelmişim falan. E, sonra lisansımı ben e, o çalışırken tamamladım. Hep buradayım yani, iki yılın dışında hep Susurluk'tayım. Ve e, tabii ki Susurluk'takilerle de çalışmayabiliyorsunuz, çalışamayabiliyorsunuz. Artık K P S var, işte merkezi atama var, Türkiye çapında duyurmanız gerekiyor memur alımlarında falan. Ama Susurluğu belediyeci olmak için Susurluğu sevmek gerekiyor. Bir, bir de belediyeciliği sevmek gerekiyor. Ben mesela girdim belediyeye, hiç aklımda yokken girdim ama belediyeci olmayı çok sevdim. Belki o yüzden severek yapıyorum. Yani insanları da seviyorum, belediyeciliği de seviyorum, belediyeci olmayı da sevdim.
Peki aile, aile de aslında bu bir parçası.
Ben çok seviyorum. E tabii.
Şimdi sizin bu şekilde düşünürken ki gece yarısı telefonlarınızın çalması, kapınızın çalmasında aynı uyumu da onlar sağlıyorsa aslında bir şekilde götürebiliyoruz değil mi bunu?
Evet. Tabii ki. Tabii ki. Tabii ki eş önemli, çocuk önemli, yani <laughs> anne baba bile önemli evlensek de. Büyük şehir olduktan sonra e, köye gideceğim. Şimdi bazen kendi aracımla gittiğim oluyor, bazen de şimdi her yere kendi aracınızla da gidemiyorsunuz ve yalnız birinin aracına binip gidemiyorsunuz ee, bir kadın olarak. Yani tanısanız da tanımasanız da. Bazen bana eşim eşlik ediyordu gece köylere nikaha giderken. Bazen eşim işte iş seyahatinde dışarıda oluyor. Annem geliyordu yanımda. <laughs> Yanı, yani bana eşlik etmek için. Beraber gidiyorduk, bizi alıyorlar, köye gidiyorduk falan. Annem geliyordu, babam geliyordu. Mesai dışında kime diyeyim belediyeden gel benim yanımda e, Beraber gidelim diye. O yüzden tabii ki belediyecilikte aile çok önemli.
Kaybettiği için.
Dediğim gibi belediyeci olmayı sevmek gerekiyor. Şimdi belediyeci benim çok arkadaşım vardı. üç yıl kaldı, beş yıl kaldı, on gün kaldı. Çetele tutuyorlardı yani işi bırakmak için. Ben hiç öyle bir şey tutmadım. Yani ben sevdim belediyeci olmayı, insanlarla olmayı sevdim.
Peki kadın erkek eşitliği diye söylenilen bir olgu var ya.
Bugüne kadar da geldik. Evet.
Peki kadın kimliği aslında eşitlik var mı ve <laughs> nasıl bir durum söz konusu?
<laughs>
Yıllarca çünkü bir şekilde olumsuzluklar da yaşanıyor ve bunları tolere etmek için de ben şahsen kendi adıma kadın erkek eşitliğin olması gerektiğini ama olmadığını gözlemliyorum.
Ee, e, tabii ki. Evet.
Ne dersiniz?
Yani çok belki acımasız mı olacak bilmiyorum ama kadın e, figürünün biraz öne çıkınca kadın e, yani biraz şeye maruz kalıyor bir takım. Yani kıskançlıklara mı diyeyim, e, zorluklara e, şey yapıyor.
Zorbalığa.
Eğer görünür değilseniz, yani siz bir görünür bir şeyler yapmıyorsanız, yani rutin işinizi yapıyorsanız, ön plana çıkmıyorsanız, hani idari işlerde rutin e, yapıyorsanız sıkıntı yok. Ama ön plana çıktığınız zaman, bir görünür olduğunuz zaman başlıyor çarklar çalışmaya. Ve e, işin acısı bu kadınlarda daha çok işliyor. Yani bir kadın öne çıktığında daha çok bu çarklar çalışmaya başlıyor. Yani kadınların görünür olması e, daha...
Peki bunu belediyecilik içerisinde çalışma arkadaşlarınızla insanı, insanı sevmek, insani ilişkiler çok farklı. İnsan kendini geliştirerek de içinden gelerek yaptığı bir şey ama aslında insanın kendine dönük, kendini çözmeye, insanlığı çözmeye yönelik bir tarafınız olmalı ki aslında bu sevgiyi yakalamışsınız.
Evet, evet,
Yani yoksa sadece kişisel çıkarları için çok fazla anlamlandırmadan yaşayan da birçok insan var.
çok.
O yüzden hani bu konularda da zorlandığınız çok güzel, siz buradan besleniyorsunuz ama dediğim gibi çevre, yakın çevre, sizi böyle uyutmayan, rahatsız eden e, durumlar oldu mu?
Ee, şimdi çok oldu. Yani otuz beşinci yılın içindeyim. Bunun içinde sekiz tane belediye başkanı gördüm. Düşünün, sekizinci belediye başkanım şu anda. Bir sürü meclis üyesi, bir sürü çalışan, önceden çalışanlar, yeni çalışanlar. E tabii ki bu kadar insanın içinde her şey oluyor. Olumlu e, şeyler de oluyor, olumsuz şeyler de oluyor. Yani e, hani ama ne oluyor? Hani bir hikaye var.
Bu haftada <laughs> yazımın konusu Pir Sultan Abdal'ı asmaya götürürlerken herkes taş atmış, taş atacaksınız demişler. Hiçbir taş ona değmemiş ama dostu e, korkudan bir tane gül atmış, kanlar içinde kalmış. Yani insanı en çok yaralayan demiş ki işte beni e, taş değil dostun attığı bir tek, tek gül yaralar. Yani böyle en yakınındakiler belki sana e, bir şey yaptığı zaman insanı yaralayan o zaten. Hani beklediğin insanlardan bir e, şey geldiği zaman etkilenmiyorsun zaten, bekliyorsun. Ama senin nedir? Gül bir zarafet simgesidir o zarif bir e, şeyin seni incitmesi. En yakınında, yani korumasız kaldığın bir insan tarafından incinmek tabii ki. Ha, bunları da yaşadım ben. Her türlü şeyi yaş- yaşıyorsun. Yani insanız, hepimiz yaşıyoruz.
O zaman bunları, o zaman bunları tolere etmek için siz biraz sanatsal çalışmalarda mı bulunuyorsunuz mu diyelim?
Yani sadece ben değil. Şöyle, bütün bu olumsuzlukların içinde yine de insan kalmak önemli olan. Hani insan kalabiliyorsak biz, yani ben de e, dahil, hepimiz olumsuzluk da olsa insani duygularımızı kaybetmemek, insan kalabilmek.
Şiir okumak. Tiyatroda olmuştu sanırım.
Evet, bir de öyle bir ufak, sağ olsun Serhat beni bir <laughs> başkan yardımcısıyken ilk kültür merkezi açıldığı zaman e, bir rol vermişti bana ilk şeyde. Orada küçük bir denemem oldu. E, şiiri de şöyle, <laughs> inanır mısın Hanifeciğim? Ben şiir okumayı hiç sevmezdim biliyor musun eskiden. Yani kitap okumayı çok severim. Her şey okurum, roman okurum, deneme okurum, hikaye okurum ama oturup böyle şiir okumazdım. Pandemide eve kapandık ya, yani insanlarla iletişimimiz kesildi falan. O dönem ben e, <laughs> şiiri keşfettim diyeyim. Yani çok geç bir dönemde ve beni rahatlattı. Okumak, işte okurken sesimi kayda alıyordum, dinliyordum falan, beğenmiyordum. Sonra da e, ufak ufak zaten kendi kendime bir şeyler yazıp çizerim hep. E, işte Gürdal Hoca sağ olsun e, dedi şey yap Sibel yazsana falan. Ya hocam şimdi o zaman başkan yardımcılığı da bitti o dönem. Kendim ufak ufak kendi sosyal medyamdan paylaşıyorum falan yazdıklarımı.
Düz yazı. Şiir yok değil mi yazdıklarınız?
Yok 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 şiir yaz, öyle bir yeteneğim <laughs> yok şimdilik. <laughs> Bilmiyorum. E bir de geziye gidiyorum, gezi notlarımı insanlardan güzel tepkiler alıyorum falan. Anlatmayı, yazmayı seviyorum daha doğrusu. O Gürdal Hoca sağ olsun işte illa ki yaz. Hocam şimdi ben hani e, memurum, siyasete giremem. Belediyede çalışıyorum, belediyeyle yaz, ilgili yazmak bana etik gelmiyor. Hani ben ne yazacağım <laughs> Susurluk'ta? Hani siyaset yazma, belediyeye yazma.
Çünkü iyi de yazsan, kötü de yazsan, iyi yazsan işte yalakalık yapıyor, kötü yazsan işte eleştiriyor e, noktasında. Bana etik gelmiyor çok belediye ile ilgili yazı yazmak. Hani emekli olurum, kenar yazarım, alasını yazarım ama e, şu anda yazmak etik gelmiyor. E, dedim ne ya, sen yaz falan, öyle başladık. Bakalım gidiyor şimdilik.
O zaman belediye ilk adım attığınızdan beri size hep bir masa eşlik ediyor.
Hı hı. Tabii.
otuz beş seneden.
Evet.
O masaya hiç e, koy, e, koymayı ihmal etmedim dediğiniz obje var mı? Yani size hep gün boyunca o masanın üzerine bulunmasını istediğiniz fotoğraf olabilir.
Masa takvimi.
Masa takvimi.
<laughs> Masa takvimi. Ben eski usulüm. Ajanda kullanamam. Ben eski usul masamın üzerinde ben o gün tarihi göreceğim. Masa takviminde notumu oraya alacağım kısa kısa. Masa takvimi benim vazgeçilmezim.
<laughs> Çok güzel. Peki son olarak söylemek istediğiniz bir şey var mı? Genel olarak belediyecilikle, insanlıkla.
Valla dediğim gibi e, Susurluk'ta yaşamayı da seviyorum. Susurluk'un insanlarını da seviyorum. Susurluk'ta tanıdık yüzlerle olmayı, kendimi o tanıdık yüzlerin eşlik ettiği güven ortamında yaşamayı çok seviyorum. Herkese selam ve sevgilerimi iletiyorum.
Çok teşekkür ederim. Ağzına sağlık.
<laughs> Tahir olmak da ayıp değil, Zühre olmak da. Hatta sevda yüzünden ölmek de ayıp değil. Bütün iş Tahir'le Zühre olabilmekte. Yani yürekte. Mesela bir barikatta dövüşerek. Mesela Kuzey Kutbu'nu keşfe giderken. Mesela denerken bir serumu damarlarında ölmek ayıp olur mu? Tahir olmak da ayıp değil, Zühre olmak da. Hatta sevda yüzünden ölmek de ayıp değil. Seversin dünyayı dolu dizgin ama o bunun farkında değildir. Ayrılmak istemezsin dünyadan ama o senden ayrılacak. Yani sen elmayı seviyorsun diye elmanın da seni sevmesi şart mı? Yani Tahir'i Zühre sevmeseydi artık yahut hiç sevmeseydi Tahir ne kaybederdi Tahirliğinden? Tahir olmak da ayıp değil, Zühre olmak da. Hatta sevda yüzünden ölmek de ayıp değil.